Düşünsene, gece gökyüzüne bakıyorsun ve gördüğün o puslu ışık şeridi aslında dev bir galaksinin içinden bir kesit. Evet, o bizim evimiz. Samanyolu galaksisi. Samanyolu yaklaşık iki yüz ila dört yüz milyar yıldızdan oluşuyor. Güneş de onlardan sadece biri. Yani biz galaksinin kalabalık bir mahallesinde yaşıyoruz. Galaksi dev bir disk şeklinde. Çapı yaklaşık yüz bin ışık yılı. Yani ışıkla bile bir ucundan diğerine gitmek yüz bin yıl sürer. Ve biz Güneş sistemi olan galaksinin merkezinden yirmi yedi bin ışık yılı uzaklıktayız. Sessiz sakin bir semtte, kolların birinde. Samanyolu'nun ortasında ise devasa bir kara delik var. Sagittarius A. Güneşten milyonlarca kat büyük. Üstelik her şey hareketten ediyor. Güneşimiz bir galaksinin etrafında dönüyor. Bir turu tamamlaması iki yüz yirmi beş milyon yıl sürüyor. Dinozorlar ortada yokken başlamıştı, hala dönüyor. Yani aslında biz galaksinin içinde hızla dolaşan minik bir uzay gemisindeyiz. Evimiz dünya ama adresimiz Samanyolu.